MERİC_XTR kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sky Survival oynuyoruz her zamanki gibi. Aslında daha ikinci videom, her zamanki gibi değil. Burada en son sandık vardı, bunu boşaltmışız. Oh tamam, buraya düştük. Umarım geçenki videoları beğenmişsiniz arkadaşlar. Yeni videoları da umarım beğenirsiniz. Lütfen güzel yorumlar yapmayı unutmayın ve etkileşimi arttırırsanız sevinirim. Şimdi biz buradan nasıl ineceğiz? Atlayalım yani, yapacak bir şey yok. Aa, burada o yarım kalbim var. Ben bir adaya gideyim en iyisi, ondan sonra ne yapacağımıza falan bakarız. Şuradan direkt atlıyorum <laughs> aşağı yani. Adaya kadar yürüyemem abi. Zaten yarım kalbim var. Bir şey olmaz. Şimdi en son şatoyu fethetmiştik arkadaşlar. Bugün ne yapabiliriz? Mesela şu eve gidelim. Bir hazır yakınken, ama ben bir şuradan su alayım. Su akıtırız gene aşağıya belki. Ya da MLG falan. Evet, devam ediyoruz. Küçük bir sorun oldu, özür dilerim. Şuradan suyu al. Geçen bölüm şurada bir sandık görmüştüm ben. O sandık burada mı acaba? Nerede o sandık? Ha, aa, burada. Şöyle aldım. Ha, çok da bir şey yokmuş önemli. Tamamdır. Şimdi o odaya gidebiliriz arkadaşlar. Umarım bu bölüm güzel loot yaparız. Ama ben envanterimi boşaltsam aslında daha iyi olur. <clears throat> Şuradan atlayalım, zıplayalım. Geldik. Şimdi şu demir bloklarını koy. Bu demir bloklarını sanırım şeyden bulmuştuk. Benim üstümde ne var şu anda? Bunları kalsın ya, buraya koyacağım. Bu kılıç burada kalsın. Altın kazma, keskinlik 4 ne alaka, hiçbir fikrim yok. Tamam. Altınları buraya koy. Bu arada bu yağmış <laughs> arkadaşlar, yani üstünde yağ yazıyormuş. Ben geçen bölüm dikkat etmemiştim. Bir izleyicimiz yazdı bana. Elması koy. Demirleri koy. Yay kalsın ya da ya. Yayı şöyle kullanırız. Çürük etleri yiyorum ben <laughs> yani karnımız acıktığı için ve yemeğimiz olmadığı için. TNT'leri koy. Zümrütleri koy. Çakmağı koy. Kömürleri koy. Bu yenilenme iksirini koy. Şu an işimize yaramaz bunlar. Işık taşı tozunu da koy. Oha oğlum, bu ne? Kesinlik 5, savurma 3. Tamam, güzel. Meşale kalsın. Redstone meşalelerini koy. Şu taş baltayı da koy. Demir baltamız var.
Oha. Neyse bunu da buraya koy. Tamam, şu blokları böyle düzenleyelim. Tamamdır. Aa, akşam oluyor, bir yatalım. Şu an yatamıyoruz. <laughs> Şuradaki mürekkep balıkları ne yapıyorsa artık. Şeker kamışı vardı en son, onları ekelim böyle, belki lazım olur. Bir yerde. Şöyle şuraya doğru ekiyorum hepsini. Tamamdır. Bence yatabiliriz aynen. Şimdi o az önce gösterdiğim evlere gideceğim arkadaşlar. Ondan sonra bakarız yani nereye gidersek işte. Gideriz yani. Aa, şurada sandık. Allah. Tamamdır, öldürdük. Şu. Aa, bak ben gene çubuğu denemedim. Çubuğu sürekli denemeyi unutuyorum. Şimdi buradan oraya yol yapalım. Bu arada yani oyunun sesi yüksek geliyorsa, benim sesim az geliyorsa falan ya da benim sesim yüksek geliyorsa, oyununki az geliyorsa yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ona göre ayarlama yaparız. Biraz daha ilerleyelim buradan. Onlar ne ya? Ha, tavuk. Tamamdır. Buraya su koy. Aşağı insin, atlarız. Şuralara da gideriz sonra. Buralarda da bir sürü şeyler var. Yukarıda da adalar var. Şu neden bu kadar fazla örümcek ağı var? Onu anlayamadım. Neyse, çok takılmayacağım. O ilk girdiğimiz yerden sandık. Oo, yemek tamam. Yani aslında yemek değil de. <laughs> Çapa alalım, belki bir işe yarar. Yumurta, bunu adada atacağım, belki arkadaşım olur. Bir tavuk arkadaşımız olur. Çubuk. Bunlar bir işimize yaramaz. Gene kitap okumayacağım. Geçen bölüm bir tane arkadaşımız yorum yazmış, kitaplardan neden bu kadar nefret ediyorsun diye. Ben yeterince kitap okuyorum zaten, gerek yok. O bayağı iyiymiş. Bir dakika, verimlilik 4. Kılıç satıyor musun sen? Bu elmas. Demir, benim kılıcım var gerçi aslında, bayağı iyi bu. İleride bakarız yani buraya da. Şu an elmasım falan yok. Yani var da 3 tane var.
Abi ne değişik eşyalar var, bu ne? Darbe kaç bilmiyorum artık. Yani bilmiyorum onu. Elmasım yok dedim, elmas çıktı, ne güzel. Çitleri al. Tahtaları al. Bunu al. Bir de bunları al. Yine kitap. Abi bu ne ya? Ben bunları nereye koyacağım ki? Bir dakika. Ya da bloğum var gerçi ya. Şurada sandık var ha. Dur, benim Ender Pearl'lerim yanımda mı? Değil. O zaman adaya bir gidelim. Adaya hızlı dönüş yolu hemen biliyorsunuz siz zaten, <laughs> artık öğrendiniz. Yine aşağı atladık. Tamamdır. Şimdi gene bu envanteri boşaltalım. Şu yumurtaları at bakalım bir. Belki güzel bir şey çıkar. Tavuk canım arkadaşım. Bir arkadaşımız oldu adada arkadaşlar artık. Bunları buraya koy. Bu elması buraya koy. Abi çok bu kadar gerek yok ya. Şimdi çubuk kalsın bende sadece. Burası da doldu. Ne yapacağız biz? Bu odunları koyalım şimdilik şöyle. Bunlardan ev yaparız. Aslında şu evlerdeki odunları çalıp buraya bir tane ev yapabiliriz. Aa, buradaki ağaç da büyümüş hem. Tamamdır. Bu taş çapayı da at. Buraya da hazır aslında buradayken şey yapalım. Küçük bir tarla yapalım. Şöyle. Yine en azından bir azıcık yemeğimiz olur. Acıkıyoruz çünkü sadece çürük et yiyoruz abi. Olmaz böyle. Oha şu Allah aşağı düştüm. C'ye basacaktım yanlışlıkla, D'ye bastım ya. Of. Şurada ne varmış acaba? Şurada koyunla inek var. Neyse. Hadi gidelim. Aslında şu yukarıda da bayağı şeyler var ha. Neyse gideriz hepsini sıra sıra. O şatonun içinde umarım bakmadığım bir şey yok. Aa, Ender Pearl alacaktık. Unuttuk.
Aynen oradaki sandığı almıştık biz, doğru. Burada Ender Pearl'ler. Bana bir tanecik ver yeter abi. Ya da 2-3 tane alalım. Tamam. İlerleyelim. Bakalım orada neler var. Umarım güzel şeyler çıkar. Böyle güçlenebilirim. Bu elmas kask galiba. Buradan atabilir miyim? Atarım herhalde. O kadar kazma olduğumu düşünmüyorum. Allah. Gerek yok buna. Bunu alalım. Belki bir işe yarar. Şimdi şu bildiğim kadarıyla bu lavın altında bir şey var. Sandık var. Sandıkta güzel bir şey var. Diyebiliyorum yani. Emin değilim. Hazır gelmişken içeri girmeden önce buraya girek. Tamamdır. Üstten girelim. İçeri direkt bodoslama atlayacağım. Zombi sesleri geliyor bu taraftan. O tamam. O Ender Pearl de çıktı. Yumurta da çıktı. Arkadaşım olur belki biraz daha. Bunda neler varmış? Tüy düşük, kırmızı azıcık beş gerek yok. Burada bir şey mi var? Ha şunlar. Tamam. Bunları topluyorum ben ya. Keşke bir demir kazma yapaydık aslında. Demir kazma yapmayı unutmuşum. Neyse bir dahakine adaya döndüğümüzde demir kazma yapalım. Aa, altın kırılmıyordu bunda. Redstone da kırılmıyor. Aa, demir kırılıyor ama o kadar biliyoruz yani. <clears throat> Şunları da al. Tamamdır. Şimdi gidebiliriz şeye. Hah. Şurası da güzelmiş. Burada bayağı mob spawn oluyor diye biliyorum arkadaşlar. Buraya da gideriz ileride. Aslında keşke su ala. Hayır. Tamam. Ölmedik, yaşıyoruz. Güzel. Şimdi şu yemeği yiyelim.
Şuradan şuraya atlarsam ölür müyüm? Ölmedim. Aa, sandık. Yalnız bir sürü altın ve demir çıkıyor, ne güzel. Bak bunu sevdim. Bunun yalnız benim küreğim nerede? Benim küreğim vardı. Küreğim yok olmuş. Ay. Köpeği başka bir şey zannettim, ödüm patladı. Burada sandık var mı acaba? Yok sanırım. Tamam. Şimdi bunun altına gitmek istiyorum. Bunu nasıl halledebiliriz? Cam lazım. Aslında cam olsa içini görebiliriz de. Camı nereden bulacağız? Aa, slime. Aslında şuradan çok hafif gözüküyor piksel ha. Buradan açabilir miyim sandığı? Açamıyorum sanırım. Fire Resistance iksiri olsa aslında gidebilirim. Aa, şurada da sandık var. Bunun ortasında sandık var mı bakalım. Yalnız akşam oluyor. Aa, varmış. Çok iyi oldu bu. Bir sürü demirimiz oldu da ben bunlarla ne yapacağım yani? Hiçbir fikrim yok. Şimdi şunları kırmaya başla. Açabilir miyim buradan? Açtım. Evet, bir tanecik elmas. Bu örümcek ağlarını da alıyorum. Belki tuzak falan bir şey yaparız. Biz bunun altına nasıl gideceğiz şimdi? O var abi. Şu slime'ları öldürürüm şimdi birazdan. Mobs olsa kayıt olur. Aklıma bir şey gelmiyor şu an.
Şöyle şurayı boşlukla, yani demek istedim şurayı bırakırız. Bunun etrafını işte şey yaparız ha. Şimdi tamam. İstediğimi yaptım. Bir dakika. Şurayı da kır. Yok abi, nasıl yapacağız ki? Burayı su alttan girmeyi deneyelim. Yalnız derin galiba bayağı derin. Alttan gerçi obsidyen var. Neyse ya, başka bir bölümde geliriz buraya. Umarım unutmam. Şunları öldüreyim de mobs olsa kayıt olsun abi. Tamam. Şimdi nasıl dönebiliriz eve? Tabii ki böyle. Aşağı giderek. Biraz yaratık mı öldürsek diyeceğim de aslında şurada bayağı yaratık var diye biliyorum. Buraya gidelim. Şimdi maden kazmak da istemiyorum abi. Çok üşeniyorum. Biraz daha böyle adaları gezip macera yaşamak istiyorum. <clears throat> Şurada spawner var diye biliyorum. Şuradaki ev ne? Bilmem valla. Bir sürü bloğumuz var yalnız. Ne güzel bak. Yeni blok. Dur, toprak kullanırım. Şimdi toprak çıkıyor bazı yerlerde. Bakın gördüğünüz gibi zombi sesleri gelmeye başladı. İçeride yüksek ihtimal bir sürü zombi var. O yüzden direkt bodoslama atlasam mı yoksa direkt bodoslama atlayayım ya. Tamam. Elmas var burada da bunu alamam. Hala demir kazma yapmadım. Atlıyorum.
Bu 8 buraya da alayım bunu da. İleride bu kırılınca kullanırız da pek kırılması mümkün değil gibi. Bu kalsın, buradan mob souls kasarız. Neymiş bu? Yenilenme. Tamam. Buradan neymiş bunun ismi ya? Error 404 weapon not found. Oh. Yaktı ya. Dur biraz çürük ettiğim, yapacak bir şey yok. Başka yiyeceğimiz yok. Bu burada kalsın. Ben sonra bunu kasarız yani buradan. Şimdi aslında Ender Pearl atalım diyeceğim de oraya yetişmez. O zaman ne yapıyoruz? Gene blok koyarak gitmeye devam ediyoruz. Video biraz uzun oldu sanırım. Bir dahaki bölümde gireriz oraya artık. Yapacak bir şey yok. Ben şunu gene yiyeyim. Keşke bir kişi daha olsa yanımda, daha eğlenceli olabilirdi ama yapacak bir şey yok. Bir kişi daha yok yanımızda. O yüzden böyle devam edeceğiz yani. Yapacak bir şey yok abi. Allah. Ben nasıl yaptım onu ya? İstesem yapamam, yanlışlıkla yaptım. Blok. Tamam, kırık taş kullanacağız. Yapacak bir şeyimiz yok. Kırık taş kullanmak istemiyordum ama yapacak bir şey yok abi. Şurada halka gibi bir şey var aslında. Şuraya da gidebiliriz. Ya her yere gideceğiz aslında. Ben her yere gidelim diyorum da tek bölümde olacak bir şey değil yani. Buradan şuraya atlayacağım da bir yemek yiyeyim. Burada ne varmış? Hayır hayır hayır. Yanlışlıkla atladım. Küreğimiz de oldu, tamam. Altın apple. Şunları bırak abi. Başka ne bırakabilirim? Barut bırak. Şimdi deneriz bunu da. Şunu elime alayım. Bu da kalsın. Burada mob souls kasarız. Şimdi buradan biraz taş kıralım. Hayır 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 hayır. Ya öldük ya. Ya da dur, sabah olmasın, gece gidelim. Belki daha fazla yaratık olur. Ya biraz mob souls kasılmak istiyorum çünkü marketten bir şey alabiliriz. Şunlar beni vurmadan. Ya sen gel buraya gel.
İskeletler öldürecektim. Örümceğe öldüm ya. Şu örümceklerden nefret ediyorum ya. Vurulmuyor abi. Örümcekler küçük olduğu için vurulmuyor yani. Oradan Ender Pearl atabilirim belki aslında. Deneriz şimdi. Buradan atılır ya. Oha. Tamam, buraya bir dahaki bölüm gireriz arkadaşlar. Bir dahaki bölüm beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.